Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir susamlı kurabiye tarifim var. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısına gelmiş tereyağını ekliyorum. Margarinle yapsak olur mu diyecek olanlar var. Tabii ki olur. Ee, bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ile. Ama tereyağı ile yaparsanız çok daha güzel, lezzetli ve sağlıklı olur. Bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Bir çay bardağı nişasta ekledim. bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Mahlep olmasa da olur. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. bir yemek kaşığı dolusu yoğurt. Güzelce karıştırıyorum. Malzemeler oda ısısında olursa un miktarını eklerken, e, sizi yanıltmaz. Şimdi yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. İlk etapta, e, yoğurma aşamasına gelene kadar kaşıkla karıştırarak hamurumu topluyorum. E, ben patates nişastası kullandım bu arada. Buğday veya mısır nişastası da olur. Elinizde hangisi varsa onu kullanın. Kullanmış olduğunuz tereyağı veya margarinin su oranı değişebileceği için un miktarını mutlaka etkiler. O yüzden kendi, e, miktarınızı kendiniz oluşturun. Ev, ele yapışmayan standart, e, yumuşacık bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle tuzlu kurabiye sevenler için. Akşamları çay saatinin yanında, çay saatlerinizde, e, böyle beğenerek tüketebileceğiniz bir lezzet. Artık kaşığı sıyırıyorum ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum toparlandı.
Evet, hamurum bu şekilde bakın yumuşacık, kolay şekil alabilecek bir kurabiye hamuru oldu. Kurabiye hamurunu fazla yoğurmayın. Toparlandıktan sonra bırakın. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde hamur kopartıyorum. Elimle güzelce açıyorum ve yuvarlak bir şekil veriyorum. Uçlarını birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra öncelikle yumurta akına, ardından da susama batırıyorum. Ben susamı sade bir şekilde kullandım. Ee, kavrulmuş susam da hem çok güzel görünüyor üzerinde hem de daha da lezzetli oluyor. Ee, elinizde bulunan susamı isterseniz kavurun veya kavrulmuş susam kullanın veya benim gibi sade kavrulmamış susam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bütün kurabiye hamurum bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay, rahat bir şekilde şekil verilebiliyor. Evet, yüz seksen derecede ısınmış fırına sürüyorum. Güzelce hafif kızarana kadar kurabiyelerimi pişiriyorum. Ben otuz beş dakika kadar pişirdim. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Siz on beş yirmi dakikada da çıkartabilirsiniz. Ee, bakın bu şekilde harika olmuş. Size bu kıyırlığını, o tazeliğini göstermek istiyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi kıyır kıyır bir lezzet. Harika oldu. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.